Simba topunu çok seviyor. Alabilir miyim topunu? Topunu alabilir miyim? Alabilir miyim topunu? Vermiyor. <laughs> Sıkı sıkı tutuyor. <laughs> Ben de oynayayım. Simba topuyla oynarken diğerleri burada güzel havanın tadını çıkarıyor, güneşleniyor. Bu ikisi de burada yatıyorlar. Güneş var, çıkın dışarı.
Evet, güneş bir gidiyor, bir geliyor. Herkes böyle kafasına göre takılıyor. Simba da bugün artık kendi odasında kalacak. Bakalım nasıl olacak. Ona bir kafes hazırlamıştık. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Dün koyduk, biraz oturdu kafesinde. Bakalım bugün ne yapacak. Ayşe kız da özgür bugün. Sabahtan beri. Heidi de böyle tam bir Heidi gibi o yanda bu yanda geziyor, yürüyor. Çok naif bir kız. Yuva aradım ama bulamadım. Bakalım kışı nasıl atlatacağız. Çırçın değil. Oldukça sakin bir kedi ama işte olmayınca olmuyor. Tabii öyle rastgele de vermem. Çok iyi bir yer olması lazım. Kedi bakımından anlayan, her türlü ihtiyacını karşılayabilecek bir yer olması ve çok sevmeleri lazım. Yoksa vermem. Ama bulamadık. Gözleri hep yaşarıyor. Rüzgardan çok etkileniyor. Bahçenin cemaati de burada toplanmış. Hep bir arada gayet mutlular. Kıvrılıp yatıyorlar. Prenses de artık eskisi kadar uzak durmuyor. Yaklaşıyor diğer arkadaşlarına. Yiğit zaten haddinden fazla sıcakkanlı bir kedi. Bunların hiçbiri şu anda buradakiler kardeş değil. Kendall burada yatıyor. Oscar da yandaki dolabın içinde çekmeceleri ayarlamıştık. İki, iki katlı bir yuva oldu. Bakayım Oscar görünecek mi? Evet, şurada da Oscar yatıyor. Böyle iki kat bir yuvaları oldu.
Akşam hava karardı. Bu saatte bu minnoşlara rastladım. Dün de bizim sokağa gelmişti Sarı'yla annesi. Bu da diğer yavrusu herhalde. Çok tatlısın. Gel. Sarı cana yakın da bu biraz ür-, ürkek. Gel bakayım. Hadi sen de ye. Hadi karnınızı doyurun bakalım. Aferin size. İki tane mi bebişim var kızım? Anneyi zaman zaman görüyorduk. Bu arka sokakta bir yerde. Normalde burada bir amca e, besliyor, kedilere mama veriyor. O yüzden bu sokağa pek girmiyoruz. Ama bunların karnı açmış. Bugün belki de mama verilemedi kendilerine ya da daha biraz daha sonra verecekler, bilmiyorum. Yani rastlayınca döktüm. Hadi bakalım, afiyet olsun. Feride. Feride bak bakayım. Ay ay değil Feride. Cam göz. Feraye. Ne oldu Feride? Feride'yi bir süredir görmemiştik. Onun için merak ettik. Ben de seslendim. Geldi. Ve tabii şimdi susmayacak Feride. Yani bu seslensem bir türlü, seslenmesem bir türlü. Değil mi Feride kız? Hı?
Camgöz, Cingöz içeride uyuyor mu? Cingöz genelde markete giriyor. Orada yatıyor. Tam böyle havalandırmanın sıcak üflediği yere. Bakayım kimse yoksa içeride. Cingöz'ü de çekerim. Karanlıkta çekim yapmak zor. Odağını kaybediyor. Değil mi? Camgöz. Hadi mama vereyim mi size? Şuraya alt kısma mama koyuyoruz artık ıslanmasın diye. Oraya bakayım, mamaları da bitmiş. Biraz mama koyayım. Gidin bakayım Cingöz içeride mi? Birisi zaten mama koymuş ama ortaya koymuşlar. Şöyle biraz koydum. Burası market. Burada giren müşteriler de alıyor veriyor. Dolayısıyla pek aç kalmıyorlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Feride de gayet iyi. Peki boş, boş arsada görünmüyor. Şimdi konteyner var. O konteynerin oralarda takılıyorlar. Seslenmezsek gelmiyor.
Abla.
Hı. O kim?
Siyah beyaz.
İçeri mi girdi?
Ha.
Cingöz ısınıyor.
Adı ne onun?
Feraye.
Siyah beyaz Feraye mi?
Hı hı.
Cingöz bakayım nerede?
Cingöz burada.
Nerede? Aa, orada mı? Üçkağıtçı ya.
Cingöz havalandırmanın sıcak üfleyen kısmında ısınıyor. Harikasın. Bir de biliyor. Geldi direkt oraya. Süpersin.